Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün hazır yufkadan çok pratik bir patatesli börek tarifim var. Çok güzel çıtır çıtır oldu. Hemen tarifime geçiyorum, sizleri hiç bekletmeden. Öncelikle iç malzemesini hazırlayalım. Ee, hemen patatesi göstereceğim ben sizlere. İsterseniz patatesi bütün de haşlayabilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi e, bölerek de haşlayabilirsiniz. Bu daha kolay oluyor. iki üç tane patates kullanabilirsiniz bu tarifte. Bir tane büyük boy soğan kullanacağız. Ee, küçükse iki tane kullanın. Yemeklik doğradım. Hemen tavaya üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağını ekleyelim. Doğramış olduğum soğanları üzerine ekliyorum. Ve soğanları biraz kavuralım. Şöyle bir dört beş dakika kadar kavurdum. Soğanlar kavruldu, patates haşlandı. Hemen şimdi bütün malzemeyi bir karıştıracağız. Ee, baharat ekleyeceğim. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığından biraz fazla da tuz ekledim. Karıştırıyorum ve patatesleri bir süzerek, suyunu süzerek tavanın içerisine alıyorum. Burada ezeceğim ve karıştıracağım. Ben bu böreği patatesli yapıyorum ama isterseniz peynirli, kıymalı, ıspanaklı, pırasalı nasıl arzu ediyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. İç malzemesi tamamen size kalmış. Bütün patatesleri aldıktan sonra e, ister bir kaşıkla ister çatalın arkasıyla ezebilirsiniz. Ezeceğiz. Patatesli iç harcımız hazır oldu. Artık sosunu yapalım böreğin. Bütün malzemeleri hazırladım. Bir tane yumurta kullanacağız. Yumurtanın beyazını sosun içerisine ekliyorum. Sarısını birazdan üzeri için kullanacağım. Burada bir dolu yemek kaşığı un var. Unu ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ve zeytinyağını ben karıştırdım. Bir su bardağı da yoğurt kullanacağız sosta. Hemen yoğurdu da ekliyorum. Ve sosu iyice çırpalım.
Evet, sosumuz artık hazır oldu. Ee, şimdi bu böreği iki şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz bütün yufkaları üst üste koyarak sararsınız. İsterseniz de böyle benim yaptığım gibi üçgen şekilde keserek de yapabilirsiniz. Bir yufkadan ben sekiz tane üçgen e, oluşturdum. Ve böyle sostan fırçayla her tarafına sürüyorum. Bu sos çok lezzetli oluyor. Birçok böreğinizde de kullanabilirsiniz. Şimdi sürdükten sonra patatesi içerisinden bir tatlı kaşığı kadar tam ortasına koyuyorum ve kenarlarını şöyle üzerine kapatıp sarıyorum. Çok sıkı olmasın. Ve böreğimiz hazır oldu. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Ben şimdi yufkalar ve patatesler bitene kadar aynı işlemi yapacağım ve börekleri bitireceğim. Ve böreklerimiz hazır oldu. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarısını birazcık sos ayırdım. iki kaşık kadar. Hemen onun üzerine ekliyorum ve bunu böreklerin üzerine süreceğiz. E, bu börekler bizim için çok fazlaydı. Bu böreği isterseniz yapıp derin dondurucuya da e, koyabilirsiniz. Çıkarıp hemen pişirebilirsiniz. Bu sosu da ben üzerine süreceğim. E, isterseniz yumurta sarısı ayrıyeten sürüp de pişirebilirsiniz. Şimdi biraz tepsiye dizeceğim sizlere göstermek için. Gerçekten çok bereketli bir börek. Böyle bir tepsi doldurdum ve üzerine bu sostan süreceğiz. Bu kalanlarını da derin dondurucuya kaldıracağım. Ee, saklama kabı kullanabilirsiniz. Buzluk poşetine yani buzluk poşetine koyabilirsiniz. Evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz buzlukta saklamak için. Böyle sostan üzerine bolca sürüyorum. Derin dondurucuya kaldıracaklarıma da sürdüm. Bakın böyle üzerine çörek otu ve susam ekledim ben. Fırınımda iki yüz derecede açtım. Önceden ısıttım. Fırına koyacağım. Güzelce kızarıncaya kadar börekleri fırında tutacağım. Hemen börekler fırında pişerken ben e, ayırmış olduğum börekleri de derin dondurucuya nasıl e, koyuyorum, saklıyorum. Onu da hemen hızlıca göstereceğim. Evet, bu böreklerimiz pişmeye gidiyor. Ve ben böyle bir evimde e, kap vardı. Ona diziyorum. Aralarına yapışmaması için e, buzluk poşetini böyle kestim. Onu da koyabilirsiniz. Şöyle soslayarak ekliyorum. Buradan istediğiniz kadar arasına poşet koyarsanız istediğiniz kadar üzerindekini alıp da pişirebilirsiniz. Yani hepsini pişirmenize de gerek yok. Yani hepsini pişirmek istemiyorsanız böyle ayrıştırabilirsiniz de.
Ve böyle hazırlıyorum. Evet, buzluğa gitmeye hazır bu böreklerimiz de. Hemen çıkartıp pişirebiliriz. Fırındaki börekler de pişmek üzere. Hemen gösteriyorum sizlere. Pişti. Çok güzel oldular. Dışı çıtır çıtır çıtır, içi yumuşak güzel bir börek oldu. Hemen şöyle servis tabağına da aldım. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.